Her gün dizi olduğunda bildiğiniz okula gider gibi her gün sete gidiyorsunuz. Ya benim bir kızım var ve o tempoya bilmiyorum ayak uydurabilir miyim? İster miyim? İsterim ama ayak uydurabilir miyim bilmiyorum. Biraz zor geliyor bana. Dizi deyince böyle bir korkuyorum yani. Ama istemiyor muyum? İstiyorum tabii ki de. <laughs> Tırnaklarını göster. Böyle. Ama tırnaklarımı da çıkartmak zorundayım. Çok sade şeyler yaptıracağım. Çok beğendim bu arada tırnaklarımı. Yani şu sarı ve pembe ve mavi. Sarı, pembe ve mavi, anladınız mı? Çok yakışıyor bence. Bu arada biz başka bir şey yapacaktık. Geldi bana tırnak için işte. Eve çağırmıştım ben tırnak için. Sonra başka bir model yapacaktık. Sonra yaptık ve olmadı istediğim gibi. Sonra ben onda bunları gördüm. Öykü daha doğrusu oynuyordu. Renkleri tek tek ben söyledim ve çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Bu benim düşüncem. Siz beğeniyor musunuz bilmiyorum ama. Bence bayağı böyle bir şeker gibi yani. Abla yarın yayın var mı? Aşkım yarın yayın var mı? Bugünden nereden bileyim ben? Açarız ya. Açarız. Ya Allah'tan bir şey çıkmazsa, başıma bir şey gelmezse, sağ salim eve gelebilirsem ki büyük ihtimalle çok yorgun olacağım yarın ama sizin için yine de böyle gece bir açmaya çalışırım. Gözlük takmasan numaram büyür demiş. Ya ben bu soruyu bir sormak istiyorum. Şimdi benim gözlerim bozuk. Yeni gelenler için demin zaten konuştuk, konuştuklarımız biliyor. Gözlük takmazsam göz numaram daha da büyür mü? Büyür diyenler gülene. Takma bir şey olmaz diyenler üzülene. Kesinlikle gözlük takmasın yoksa göz numaram büyür diyenler gülene tıklasın. Ve bana birisi dedi ki takma. Hani taktığın zaman daha çok bozulur. Daha doğrusu hani o gözlüğe alışırsın ve gözlüksüz artık hiç rahat edemezsin dedi. Ben de bunu duydum. Zaten çok da alasım yoktu. Almadım ama bilmiyorum. Mesela şimdi tekrar mı gidip gözlük yazdırmam gerekiyor? Bir ay önce bana yazdığı gözlük reçetesi geçerli oluyor mu? Gidip alabiliyor muyum? Şey çok saçma bir de. Mesela doktora yazdırmazsanız gözlük alamıyorsunuz. Neden? Benim gözüm bozuksa neden doktora yazdırmak zorundayım? Herkes ekranı çift tıklasın. 1 milyon like da alırım. Konuk al yazıyorsunuz. Görüyorum ama 1 milyon like'lı demiştik. Dansını ezberledim. Dans çok tatlı. Gerçekten. Ya, bu arada çok basit hareketler yani. Hani çok böyle gerçekten dans dans bir dans yani. Bilmiyorum, ben izlerken çok beğeniyorum. Klip geldi bana, çok güzel oldu. Klip bitti. Renklendirmesi kaldı. Ayın 3'ünde yayında. Bilginiz olsun. 3 Ekim. Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor. Saat 3 Ekim Cuma mı?
Üzdü. Neyse bir şey olmaz. 3 Ekim saat 5. Herkes şarkı için evde, telefon elinde bekliyor olacak. Söz mü? Birisi yorgan morgan bir şey demiş. Ne var yorgana? Ne var? Yamuk diye mi? Burası mı yamuk? Ama o kadar nasıl düzelteyim? Bu arada yorganıma bayılacaksınızdır. Hazır mısınız? Ne bu? Ya yiyeceğim. Çok tatlı. Ben çok sevdim. Çok güzel demiş. Sinema buluşmasını İzmir'de demiş. Ay abla çok tatlı senin gibi. Teşekkür ederim aşkım. O senin güzel bakan gözlerin. Vallahi. Senin kadar tatlı değil mi? Ne? Senin kadar tatlı değil. Siz bu kadar güzel iltifatları acaba nereden buluyorsunuz? Hangi kanal derken ne hangi kanal? Abla ben gözlük takıyorum ama senin kararın bence takma demiş. Ya gözlük biraz. Biraz. Abla postuna gelen yorumları okuyor musun? Okudum aşkım. Ama hepsini okuyamadım. 1500 yorum falan vardı sanırım. Kirpiklerin ne oldu demiş. Kirpiklerim ne oldu? Şu an fark ediliyor mu yoksa ne oldu? Anlatmıştım onu mu soruyorsun? İpek kirpik takmıştım ve lanet olsun bir daha ipek kirpik takarsam. Bak ben bir daha ipek kirpik takarsam gerçekten bana ne derseniz deyin ya. Alın beni böyle yerlere atın ya. Linçleyin yani. Ezin geçin, anladınız mı? Takmayacağım. Ya ne kadar saçma bir şey. İpek kirpik takıyorsun. Bir tanesi düşüyor zaten iğrenç görünüyor bir hafta sonra. Çıkartmaya çalışsan çıkmıyor. Çünkü bir ay kalması lazım. Bir ay kalmazsa dökülüyor ve kirpiksiz kalıyorsun. Ama bir ayda o ipek kirpikle gezemiyorsun. Ya iki ucu boklu değnek diye bir tabir. Evet, ipek kirpik. Bu ipek kirpik yani. Şu an kirpiğim yok. İnşallah bir haftada çıkar diye umuyorum. Zeytinyağı da sürüyorum. Bir sürü yağlar var besleyici, onları da sürüyorum. Vitaminler var falan. Şöyle bir şey vardı. Bu değil değil mi? Bu değil, şu. Bu çok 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 pahalı bir üründü. Ve ben aldım kirpiklerim uzasın diye. Sabah akşam bunu sürüyorum. Şimdi yine sürelim. Ama biraz gözümü yakıyor ya. Göze gelmemesi gerekiyor. Uzatır diye umuyorum. İnşallah bir haftada uzar. Şöyle kirpiğin üstüne sürüyorsunuz bunları. Bunlar bir besleyici yağymış. Ama işte gözüm şu an yanarsa çok sıkıntı. Bu da kirpiğime değiyor mu, değmiyor mu? Onda da böyle bir kararsızım. Çünkü gözüme de girmesin diye korkuyorum. Çok da yaklaştırmıyorum yani. Şöyle kirpik diplerine.
Lütfen gözümü yakma, tamam mı? Dua edin kirpiklerim hemen uzasın. Bir daha yapmayacağım. Söz. Gerçekten ipek kirpikten nefret ettim. Benim kirpiklerim ne güzeldi ya. Benim kendi kirpiklerim güzeldi yani. Niye ipek kirpik yaptırıyorsun? Git birkaç tane böyle şey kirpik tak. İşte takmalar oluyor ya böyle. Buradan kızlara sesleniyorum. Yapmayın ipek kirpik falan. İpek kirpiği bulan niye bulmuş mesela? Hani çok zararlı bir şey ya. Bulan ne demiş acaba bulduğunda? Ha, harika bir şey buldum falan demiş midir yani? Tüm kızlar kirpiksiz kalıyor sonra. Ama şey konusunda, kirpik konusunda şey değilim artık. Mesela kirpiğim döküldü ama rahatsız hissetmiyorum. Bu beni rahatsız etmiyor. Yorgun görünüyorsun. Yorgun görünmüyorum da uykulu görünüyor olabilirim çünkü çok erken uyandım. Öykü'ye bugün çok tatlı bir şey aldım. Ama söylemem. Ama söylemem. Çünkü benim kanalıma videosu gelecek. Ona aldığım bir sürprizin. O nedenle söyleyemem. Bilenler var, bilmeyenlere söyleyemem. Bana ne? Takip etselerdi, görselerdi. Kaça kadar yayındasın diyor. Saat kaç? 11'e geliyor. Öykü hala uyumamış. Bir dakika bakıp gelebilir miyim? Küsmüştük de bir gönlünü alayım da. Arkadaşlar biz Öykü'yle küsmüştük ve baktım şu an uyumamış. O yüzden onun yanına gidiyorum. Çünkü uyumadan gideyim, sarılayım, gönlünü alayım. Birazcık küstük. Nedeni çok basit. Ama bana küstü. Şimdi yanına gittiğimde git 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 falan yapıyordu. Gidip böyle bol bol yanaklarını sıkıp öpüp kendimi affettirmem lazım. Sizi çok seviyorum. Yarın görüşürüz. Eğer YouTube videomu izlemediyseniz çok tatlı hem de yeni şarkımın dans koreografisini yaptığımız bir dans videosu attım. Gidip onu izleyebilirsiniz YouTube kanalımda. Sizi seviyorum. İyi geceler. Görüşürüz. Kısa ama